Selamünaleyküm arkadaşlar. 4 Kasım 2022 tarihindeyiz. Bugün günlerden cuma. Size uzun zamandır videolarını çekip attım. Topraksız tarımın olduğu arazideyim yine. İlk videoları çektiğim attığım sera burası arkadaşlar. Şimdi içine girip video çekmek istiyordum ama şu anda yağmurlama yapılıyor üstten. Yağmurlama yapılan yeri şöyle göstereyim. Şu üstte fıskiyeler var. Sıra sıra görüyorsunuz. Dikilmiş şu fidanları yukarıdan da sulamak gerekiyor. Dibinden damlamalar suluyor ama kokopitler yeni geldi ve yeni yerleştirildiği için daha şişme yapmadı. Yani tam suyunu almadığı için. Bu arada çilekleri de diktik. Zamanımız kısıtlı. Hem alttan hem üstten sulayarak bunları büyütmeye çalışıyoruz. Şimdi bu Güney Sera. Bahsettiğim Güney Sera bu. Şurada arkadaşlar arada yol var. Yukarıdaki Kuzey Sera. Kuzey Sera 5000 metrekare alandan oluşuyor. Şöyle bu başlangıç noktası. Doğu ucu. Şöyle ileri doğru gittiğinizde 11 tünelden oluşuyor. Oranın da birazdan içine girip videosunu çekeceğim. Şimdi videoyu duraklatacağım. Şu yağmurlamanın bitmesini bekleyeceğim. İçeride göstereceklerim var.